Üzere olmayı nasip eyle. Hakkı hak olarak görüp hakka sarılmayı, batılı batıl görüp batıldan sakınmayı, Kur'an'a tabi olmayı nasip müyesser eyle. Bizleri hidayete erdirdiğin kullarından eyle. Sapıtanlardan ve gazabına uğrayanlardan eyleme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, kahraman ordularımızı, emniyet güçlerimizi daima mansur ve muzaffer eyle. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi bozmak isteyen dahili ve harici düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. Amin diyen bu cemaati her iki cihanda aziz eyle. Dar-ı saadetleri nasip eyle. Razı olduğun kulların zümresine de ilhak eyle. Amin diyen dillerimizi nar-ı cehiminden azat eyle. İlahi bizler de bu fani dünyada ömrümüz tamam olup Azrail başımıza geldiğinde sağımızda Kur'an, kalbimizde iman, dilimizde ol kelime-i tayyibeyi münci ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek cemine kapamayı nasip müyesser eyle. Allahümme salli ve sellim ve barik ala Muhammedin ve ala cemi'il enbiyai vel mursalin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Merhum Bekir amcamızın ruhu için, dualarımızın kabulü için, Allahu Teala'nın rıza-i şerifi için El Fatiha.
Allah'ım
Her tarafı çek kendi.
Allah kabul etsin. Allah kabul eylesin. Cümle geçmişlerinin taksiratını affeylesin Yüce Mevla.